Suriye'deki Dönüşüm ve Türkiye'nin Geleceği 2025 Senaryoları. 2011 yılının Nisan ayında Hatay'ın Yayladağı sınırından Türkiye'ye 252 Suriyeli girdi. O dönemde kimse farkında değildi ama bu Türkiye'de büyük bir değişimin başladığının işaretiydi. Başlangıçta sayılar küçüktü ve bu durum sakin görünüyordu. Fakat zamanla bu durum değişti ve 2015'te Türkiye dünyada en fazla sığınmacıyı barındıran ülke haline geldi. 2024 yılına gelindiğinde Suriyeli nüfusun sayısı 3,3 milyon seviyesindeydi. Mülteci sayısındaki artışın yavaşlamasında en önemli iki etken Suriyelilerin ülkelerine geri dönmesi ve yasa dışı yollarla Avrupa'ya geçişleriydi. 2011-2024 yılları arasında Türkiye milyonlarca Suriyeliye ev sahipliği yaptı ve bu süreçte 238.768 Suriyeli Türk vatandaşlığı aldı. Göçmenlere geçici koruma statüsü tanıyan Türkiye, çeşitli kamplar kurarak eğitim, sağlık ve diğer sosyal hizmetler sağladı. Ancak Suriyelilerin iş gücü piyasasına katılımı ve temel hizmetlere erişimi zamanla ekonomik ve sosyal baskılara yol açarak entegrasyon sürecini zorlaştırdı. Geçen süre zarfında Suriye'de yaşananlar hakkında ülkeler arası birçok gelişme oldu ve son gelişme olarak Esad rejiminin düştüğü bilgisi kamuoyuna bildirildi. 8 Aralık 2024'ten itibaren Suriye Arap Cumhuriyeti'ndeki Beşar Esad rejimi Suriye muhalefet saldırıları sonucunda çözülmeye başladı ve Şam'ın düşmesiyle sonuçlanarak 1971'de Hafız Esad'ın başkanlığıyla başlayan Esad ailesinin yönetimine son verdi. Sırada bu iki ülke için yeni bir süreç vardı. Peki nasıl ilerleyecekti? Suriye için ne olacak? Suriye'nin geleceği iç savaş sonrası oluşturulacak yönetim yapısına ve dış güçlerin müdahalelerine bağlı olarak şekillenecek. En iyi senaryoda Suriye'nin farklı gruplar arasında uzlaşma sağlanarak birleşik bir yönetim kurulabilir. Esad rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'nin kuzeyindeki Kürt gruplar ve diğer silahlı örgütler ülkenin geleceğini etkileyebilecek önemli aktörler olarak kalacak. Ayrıca dış güçler, özellikle İsrail'in hava saldırıları ve batılı ülkelerin ekonomik baskıları Suriye'nin yeniden yapılanmasını karmaşık hale getirebilir. Bu süreçte ülkenin yeniden inşası, iç çatışmaların sona ermesi ve ulusal uzlaşmanın ölçüsüne göre şekillenecek. Ancak tüm bunlar zaman alabilir ve Suriye'nin toparlanması kısa vadede zorlayıcı olabilir gibi görünüyor. Türkiye için ne olacak? Diğer yandan Türkiye için Suriye'deki gelişmeler hem fırsatlar hem de zorluklar sunuyor. Esad rejiminin sona ermesi, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik politikalarını yeniden şekillendirmesine yol açabilir. Özellikle Suriyeli mültecilerin geri dönüşü, Türkiye'nin iç politikasında önemli bir konu haline gelebilir. Bu süreç hem mültecilerin güvenli bir şekilde dönmelerini sağlamayı hem de Türkiye'nin sınır güvenliğini pekiştirmeyi gerektirebilir. Türkiye, Suriye'nin yeniden inşasında aktif rol alarak ekonomik ve ticari faydalar sağlaması beklenebilir ve bu süreç Türkiye'nin bölgedeki etkisini artırmasına da olanak tanıyabilir.
Suriye'deki siyasi boşluğun ardından Türkiye'nin bölgedeki etkisini pekiştirmek için diplomatik hamleler yapması beklenebilir ve Türkiye'nin Suriye'deki güvenliğini sağlama ve ekonomik kalkınmaya katkı sağlama çabaları bu dönemde daha da önem kazanabilir.